Sizi ne mutlu eder? Mutluluk. Herkes mutlu olmak, mutluluğun neyde olduğunu bulup huzurlu bir yaşam sürmek istiyor. Bazı insanlar mutlu olmak için dileklerini hayata geçirmeyi arzu ediyorlar. Mesela üniversiteye gitmek, kazançlı bir iş bulmak, sevdiği biriyle evlenmek ve sağlıklı bir bebek sahibi olmak gibi belirli hedeflere ulaşmak bunlardan sadece birkaçı. Ama neden bazı insanlar sahip oldukları nimetlerle mutlu olmuyorlar? Peki hayalleri gerçekleştiğinde mutlu olacaklar mı? Mutluluğu nerede aramalıyız? Aslında mutlu olmak bazıları için imkansız gibi görünse de hiç de öyle değildir. Mutlu olmak çok kolay. Mutlu olmak için olağanüstü şeylerin yaşanmasına da gerek yoktur veya zor gibi görünen hayallerimizin gerçekleşmesine de. Sadece hayata farklı bakmak yeterlidir. Kendimizde olanı değiştirmemiz gerekiyor. O zaman hem sizin hem de hayatınızın değiştiğini göreceksiniz. Gelin hayata yeni bir bakışla göz atalım. Biz insanız. Allah bizi insan olarak yaratmıştır. Allah en güzel şekilde bizde tecelli ediyor. Allah gördüğünüz yeri, göğü, toprağı, suyu, ağaçları, kısacası her şeyi bizim için, bizim yeryüzünde rahat ve güvenli bir şekilde yaşamamız için yaratmış. Örneğin güneşi ele alalım. Güneşte tek bir patlama Hiroşima'ya atılan atom bombasından 100 milyar kat daha güçlüdür. Allah atmosferi ve çeşitli faktörleri vesile ederek bizi güneşin zararlı etkilerinden korur. Tesadüfler bir kenara, dünyadaki hiçbir insan veya tüm insanlar bir araya gelseler yine de atmosfer gibi bir katmanı oluşturamazlar. Bunun bir açıklaması var. Yaratılış, Allah'ın sonsuz gücü. Düşünün ki tek başına güneş bizim hem ısı hem de ışık kaynağımızdır. Ne büyük bir nimet. Allah'ın bize olan sevgisi ne kadar büyük. Bu olayı tam idrak edersek ne kadar mutlu oluruz. Allah sevgisinden coşarız. Bir de düşünün ki Allah güneşi hiç çıkarmıyor. Karanlıkta veya soğukta ne kadar yaşayabiliriz? Güneşi örnek olarak vermemizdeki amacımız şudur ki bazı insanlar çok küçük şeylere takılıp kalıyorlar. Hayatlarında hiçbir şeyin istedikleri gibi gitmediğini, sevilmediklerini, hayallerinin gerçekleşmediğini düşünüyorlar. Allah bizim hayatımıza o kadar nimetler ihsan etmiş ki onları görmeden bazı küçük olaylara dikkat vermemiz cahillik olmaz mı? Allah'ın hoşnutsuzluğuna sebep olmaz mı? Hayata farklı bakmanın bir başka yolu da kendimizde şükredici bir ahlak oluşturmaktır. Toplumumuzda her şeyden hoşnutsuz, hiçbir şeyden kalbi ferahlık bulmayan, her fırsatta şikayetlenen, herkesin kötü yönlerini arayan, her olayı olumsuz yorumlayan, internetin başında oturup olayları araştırmadan bazı insanlara laf atan, olumsuz yorum yazan ancak hiçbir olaya çıkış yolu getirmeyen insanlar var. Bu tip insanların sorunlarının nedeni toplum, insanlar ya da olaylar değil.
Ana sebep kendileri, memnun olmayan karakterleridir. Bu dünya bir imtihan yeridir. Dünyanın ister en zengin, ister en fakir insanını dinleyin. Mutlaka her biri kendine has sorunlarını, hastalıklarını, hayallerini vesaire bildirecektir. Allah dünyada bizi imtihan ettiği için zorluklarımız olacak. Bu da çok normaldir. Hayatta her şey mükemmel olan bir insan yoktur. Elbette ki sorunları halletmek için çeşitli tedbirler alabiliriz. Ancak asıl mesele olayların bizim istediğimiz gibi cereyan etmesi değil. Asıl mesele biz olayları Allah'ın yarattığını, Allah'ın bizi imtihan ettiğini, imtihanlarla ahlakımızı güzelleştirdiğini unutmayalım. İstediğiniz ve mutlu olmak için şart koştuğunuz hayalleriniz gerçekleşse bile mutlaka yine yeni şeyler isteyeceksiniz. Mutlu olmak için yeni bahaneler getireceksiniz. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbinin nimetini durmaksızın anlat. Ayetiyle Allah bizim bize verdiği nimetlerden konuşmamızı, o nimetleri görmemizi ve şükretmemizi istiyor. Dünyada gerçekleşmesini istediğiniz bazı şeyleri ve Allah'ın verdiği sonsuz nimetleri düşünün. Kıyaslanamazlar değil mi? Mutluluk sizin dışınızda değil, içinizdedir. Kendinizi değiştirmenizde ve Allah'ı çok derin sevgiyle sevmenizdedir. Öyleyse gelin Allah'ın bize ihsan ettiği her nimeti görelim ve onlara göre şükredelim. O zaman hayatınızın nasıl değiştiğini, nasıl mutlu ve huzurlu olduğunuzu göreceksiniz inşallah.